Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Schafer'ın Fit Fry fritözünü yakından inceleyeceğiz. Airfryer'lar günümüzde önemli bir yere sahip, özellikle sağlıklı beslenmeye özen gösterenlerin tercihi haline geliyor. Fırında veya tavalarınızda pişirebileceğiniz birçok yemeği Fit Fry'da da rahatlıkla pişirebiliyorsunuz, hem de çok daha sağlıklı bir şekilde. Tasarımsal olarak incelediğimde mutfağınızda çok yer kaplamayacak, gayet ideal ebatlara sahip ve oldukça şık görünüyor. Ön tarafında dijital kontrol panelini görüyoruz. Pişirmek istediğiniz yiyeceğe göre ayarlamalarınızı bu panel üzerinden yapabiliyorsunuz. Burada da pişirme haznesini görüyoruz. Bu parçalarını da bulaşık makinesinde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Sıcak havayla pişirmesi sayesinde hiç yağ kullanmanıza gerek kalmadan birbirinden lezzetli yiyecekler hazırlayabiliyorsunuz. Tabi zevkinize göre çok az miktarda yağ kullanabilirsiniz yine. bin beş yüz wattlık ısıtma gücüne sahip olan fritözümüzün beş buçuk litrelik pişirme kapasitesi var. Gayet ideal. Gelen misafirlerinize çeşit çeşit sunumlar yapabilirsiniz. Çıtır çıtır kızartmalardan tavuğa, sebzelerden tatlılara varan birçok lezzeti uygun sıcaklık ve zaman ayarında pişirebiliyorsunuz. Sizler de Schafer Fit Fry fritözümüze hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.